İstanbul Pendik'te dün gece trafiği tehlikeye sokan iki trafik magandası kamera görüntülerinden tespit edilip yakalandı. Biri drift atarken kazaya karıştı, diğeri ise alkolmetreye üflemeyi reddetti. İki sürücüye toplamda yaklaşık 83 bin lira para cezası kesildi.
Boş buldukları alanda dakikalarca drift yaptılar. Hem trafik güvenliğini tehlikeye attılar hem de araca çarparak kazaya neden oldular. Görüntüler dün İstanbul Pendik'te kaydedildi. Harmandere mahallesinde bir aracın drift atarak trafiği tehlikeye attığı tespit edildi. Bu görüntülerin ardından çalışma başlatan polis aracın plakasından kimliğini tespit ettiği sürücüyü yakaladı.
Abi bizim mahallemiz burası. Şimdi alkol testi yapacağız sana. Alkol üflemeyi red mi diyorsun?
Ben üflemeyi reddediyorum.
Abi.
Sürücü polislerin uzattığı alkolmetreye üflemeyi ısrarla reddetti.
Alkol üflemeyi reddettiğin için ehliyetin 2 yıl alınıyor senden.
Evet.
Yine reddediyor musun?
Reddediyorum.
Tamam.
Sürücüye drift atmak, alkolmetreye üflememek suçlarından toplamda 50.685 lira para cezası kesildi. Ayrıca sürücü belgesine 2 yıl el konularak aracı trafikten men edildi. Öte yandan ekipler aynı gece bu kez Kurtköy mahallesinde yine bir aracın drift yaptığını ve drift sonucu park halindeki araçlara çarptığını tespit etti. Yine görüntülerden tespit edilen sürücüye drift atma suçundan 32.233 lira para cezası kesildi.